Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün gördüğünüz üzere Brawl Stars'ta kupa nasıl kasılır size onu göstereceğim. Bu arada tam videoyu başlatınca attı, kusura bakmayın. Bu arada bu videoyu sonuna kadar izleyin. Kesinlikle izleyin. Eğer sıkılırsanız da lütfen sonuna, ya internetim çekiyor da, sonuna kadar böyle ilerletin. Ama lütfen bu videoyu izleyip like atın. Bunu bedavaya yatıp bir izliyorsunuz, o kadar. Lütfen rica ediyorum. Şimdi arkadaşlar o zaman geçelim. Şimdi arkadaşlar sevdiğiniz bir mod seçiyorsunuz. Ondan sonra sevdiğiniz bir karakter seçiyorsunuz. Çok sevdiğiniz veya iyi oynadığınız bir karakter seçiyorsunuz. Ondan sonra maçı hazırlanıyorsunuz. Evet. Nasıl ya? Az önce oradalardı arkadaşlar. Arkadaşımı öldürmeme dilekleriyle gidiyorum. Evet arkadaşlar öldük. Böyle kupa kasacaksınız, oynayacaksınız filan. Evet arkadaşlar böyle kupa kasıyorsunuz. Ama kesinlikle oynadığınız modda kaybetmemeniz lazım. Kaybederseniz bu hile maalesef işe yaramaz. Sonra da tekrar oynayıp bir daha basıyorsunuz. Bu tabii hile e, arkadaşlarınıza herhangi bir hile deniyor. Sadece bu sizle ve sizle alakalı. O yüzden e, belki bilmiyorum sorar mısınız ama ben söyleyeyim dedim. E, arkadaşınızla da bu hileyi denebilirsiniz. Hatta arkadaşınızla denerseniz arkadaşınız da kupa kasabilir. İkiniz de beraber bunu aynı anda kupa kasabilirsiniz. Evet. İntikamımı aldım dostum. Seni sevdim. Yeah. Bu arada benim Evet arkadaşlar. Herkes bu karakteri alıyor. Bildiğiniz üzere bu bedavaydı. Umarım siz almışsınızdır bunu. Dostum beni rahat bırak. Seni öldürebileceğimi bilmiyor musun? Ya sen de beni bir rahat bırak. Salın beni. O ne oldu ne oldu anca vurursun. Sonra arkadaşlar bir daha tekrar oyna diyorsunuz. Dururup dup dup dup. Bu arada oynarken çoğunlukla e, karakterinizi bence e, görev karakterine göre seçin bence. Öyle daha çok kupa şey hem şey ka, şey kasarsınız kutu hem e, benim arkadaşım şu an çıktı oyundan ve bot oynuyor. Hayır hayır kaç! Ya benim arkadaşım gelmiyor ki yardıma. Neyse. Moral bozmuyoruz. Evet arkadaşlar böyle sıkıcı olabilir. Oh, gene aynı ya. Gene aynı. Gene aynı. Ben geberteceğim onu. Tıp tıp tıp. E, gitmese. Bak o üç tanesi benden kastı arkadaşlar. O üç tanesini yani ben şey yaptım. Orada insan var. Gelsene gelsene, gelmiyor gelmiyor.
Onu da öldürecek. Ö, vurmuyor ki benim. Allah arkadaşlar. Arkadaşlar böyle devam ediyorsunuz. Yani tekrar oyna, tekrar oyna diyerek gene tekrar oyna diyebilirsiniz. Çıkış yaptığınızda ise on dokuz kupanız böyle hemen bur yukarısı hemencecik böyle doluyor. Neyse arkadaşlar. Bugünlük bu kadardı. Videoyu beğenmeyi, like atmayı, dur aynı bir şey. Dur kafam karıştı. Like atmayı, abone olmayı, yorum yapmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Yarın çok güzel bir çekiliş olacak. O yüzden hemen e, bana abone olun. O çekilişe hemen bakın.